Heh. Ne oldu ya? Ha? Gördünüz mü savaşı, barışı, yemeği, memeyi? Gördünüz mü her şeyi? Lan adam hepinizi ayakta uyuttu be. Hepinizi ayakta uyuttu adam Sumru Hanım. Ne oldu? Ha? Kanatsız meleğim. Kiminle evlendin sen şimdi ya? Ha? Çok güveniyordunuz değil mi ikiniz de bu adama? Ha? İkiniz de bayılıyordunuz. Ha? Kefildiniz değil mi ikiniz de?
Yeter.
Yetmez!
Yeter Nuh.
Yetmez! Siz ne dediyseniz ben sustum, yuttum. Benim dediklerim buradan girip buradan çıkmayacak. Ben Cihan bu işin içinde dedim. Şans alanlar yaptı dedim. Dinlemediniz, dinlettiremedim.
Dur bir tane.
Anne.
Yeter.
Tamam.
Bir sandalye bir şey getirin buraya.
Anne.
Dinlettiremedim.
Nefes al.
Kötü olmaya başladı, tamam.
Dinlettiremedim.
Oturtun bakayım hadi.
Otur, otur bir tane.
Anne.
Tamam, tamam.
Anne.
Nefes al, nefes al bir tane.
Tamam.
Tamam, tamam bir tanem, tamam.
Buraya gel buraya. Ne dedim ben sana? Bu insanların dostluğu da barışları da her şey yalan dedim mi demedim mi ben sana?
Oğlum dur, daha hiçbir şey bilmiyoruz. Hemen hüküm verip hesap kesiyorsun. Dur bir bekle.
Ya neyin hesabını keseceğiz abi? Bu insanlar senin sırtından vurmaya çalışmıştı. Apar topar polisler götürmedi mi bu çocuğu?
Anne.
Burada kal. Annenle Meleğin sana ihtiyacı var. Burada kal. İhtiyaçları var.
Hayır ben de geleceğim.
Hayır.
Lütfen oğlum yapma lütfen.
Ya ne yapmayayım ya, ben bu insanlara güvenmiyorum. Kaç kere söyleyeceğim, güvenmiyorum bu insanlara işte.
Yeter. Yeter artık. Dur bir sakinleş artık.
Lütfen bak şimdi değil oğlum, şimdi değil diyorum.
Ya şimdi değil, o şimdi değil, bu şimdi değil. Ne zaman o zaman? Ne?
Yeter Nuh. Lütfen dur artık.
Ya Nuh! Melek sakin ol tamam mı? Bak Sevilay da yanında, ben Nuh'un peşinden gideceğim şimdi.
Anne Cihan yapmadı.
Yapmadı kızım yapmadı biliyorum.
Tamam. Tamam ablacığım.
Sen içini ferah tut tamam mı?
Cihan yapmadı. Cihan yapmadı Sevilay.